YouTube kanalıma hoş geldiniz. Efe Annesi Hobileri kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Bugün size basit bir katmer tarifiyle geldim. El açması katmer yapacağım. Bunun için dört bardak un koydum. Lazım olursa tekrar koyacağım. Şöyle e, yaklaşık üç yüz milim bir bardakla, yani bir buçuk bardak ılık sütüm var. E, tuzum var, şekerim var ve birazcık da kabartma tozu ekleyeceğim. O halde başlayalım arkadaşlar. E, çukurumu oluşturacağım bu şekilde. Sütümü ilave edeceğim ama her şeyi yavaş yavaş ilave etmem lazım. Şu şekilde ilave edeceğim sütümü. Daha sonra şekerimi ilave edeceğim. Daha sonra tuzumu. Son olarak da kabartma tozumu ilave edeceğim. Ama kabartma tozumu yarım edebilirim. İsteğe göre hiç de koymayabilirsiniz. Bu tamamen arzuya kalmış bir şeydir. Evet, şimdi yoğuracağım. Gördüğünüz üzere yoğurma işlemine başladım arkadaşlar. Un isterse un ilave edeceğim. E, koyu olursa da ılık su ilave edebilirsiniz. Şu an un ilave etmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi hamurumu topladım ve güzel bir hamur elde ettim. Şimdi bu hamurumu pazılara ayırıp yarım saat dinlendireceğim. Daha sonrasında yağlama işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pözüleme işlemine başladım. Hamurumdan yaklaşık on pözü çıkıyor. Onun bilgisini vereyim dedim. Ben pözüleme işlemime devam ediyorum. Evet, tüm hamurlarım hazır arkadaşlar. Ee, malum Ramazan da yaklaşıyor. Bu şekilde daha fazla hamur yaparak buzluğa atıp sahurda ısıtıp ısıtıp tüketebilirsiniz. Ee, bence gayet hazır ve şık olur yani. Şimdi hamurlarımı yaklaşık yarım saat dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurlarımı yeterince dinlendirdim. Yaklaşık otuz dakika kadar. Şimdi elli gram margarin, yirmi yirmi beş kadar da tereyağı kullanıyorum. Şimdi bunları ocakta erimeye alacağım ve soğuduktan sonra hamurlarımı açmaya başlayacağım.
Yağ karışımımı erimeye bırakıyorum. Ben yağlarım erirken bir taraftan da hamurumu açmaya başladım. Bu şekilde birazcık daha büyüteceğim hamurumu. Ben hamurumu açarken bir taraftan da gördüğünüz üzere yağım eridi arkadaşlar. Biraz soğuyunca hamuruma döküp hamurumu kapatacağım. Evet, hamurlarımı açmaya devam ediyorum. Bu sırada yağım da soğudu. Şimdi şu şekilde, pardon, şu şekilde yapıyorum. Şu şekilde yağ gezdiriyorum hamurumun içine. Evet. Evet, içini yağladıktan sonra hamurumu bu şekilde kenara alıyorum. Bu şekilde yağlayıp rulo yapıyoruz. Evet, hamurumuzu bu şekilde açtıktan sonra bu şekilde kıvırıyoruz. Ve rulo yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de kapatabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde yağlıyoruz. Kare şekilde kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde katmerlerimi yağladıktan sonra bunları dolapta bir saat bekletiyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saattir dolapta olan hamurlarımı şimdi açmak için aldım. Açıp kızartacağım. İlk hamurumdan başlıyorum. Şimdi hamurumu açacağım. Evet arkadaşlar, bu büyüklük idealdir. Şimdi bunu kızartmaya başlayalım. Evet, tavamı kızdırmaya başladım şu an. Birazdan hamurumu buraya koyacağım. Kızmış tavaya katmerimi koydum. Şimdi önce alt tarafı, sonra da üst tarafı kızarınca onu alacağım. Kokusu o kadar güzel ki arkadaşlar. Bence denemelisiniz. Çok az kabartma tozu koymuştum hatırlıyorsanız. Biraz kabarabilirler. Şimdi çevireceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kez daha çevirmem gerekecektir.
Evet, şöyle göstermek istiyorum. İçi yağlı olduğu için dışına az yağ koymayı tercih edin. Yeterli olacaktır. Tel tel oluyor. Güzel bir tarif olduğuna eminim. Evet, ikinci parçamı da koydum. Bu işlemi tüm hamurumda uygulamaya başlıyorum. Kontrollü kızartın lütfen. Bu güzellik de kızardı. Bunu da alıyoruz. Üçüncüye geçiyoruz. Çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bakın bu da puf puf burada kızarıyor. Evet, şimdi kare olarak katladığımı pişirmeye geçti sıra. İki şekilde gayet tatlı. İkisi de denenebilir arkadaşlar. Kare katmerimi de hazır. Evet arkadaşlar, bu şekilde tüm parçalarımı kızarttıktan sonra sunumda görüşürüz. Ve tel tel ayrılan katmerlerim hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.